Herkese merhaba, ben Gamze. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır aktif olmayan bir kanaldasınız. YouTube'a ara vermek zorunda kalmıştım. Bunu bilen arkadaşlarım var ama bilmeyen arkadaşlarım için çok ufacık bir özür mahiyetinde açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü henüz buraya yeni katıldığım ve yeni yeni kaynaşmaya başladığımız bir dönemde ben KPSS çalışmayı tercih ettim. Haklı olarak bunu yaptığımı düşünüyorum. Sizler de bana hak vereceksinizdir muhakkak. Normal şartlarda aslında KPSS'ye hazırlandığımı bile bile YouTube kanalımı açmıştım. Bunu sizler de biliyorsunuz. Ancak odaklanma problemi yaşadım. Yani ikisine aynı anda odaklanamadığımı fark ettim. Çünkü bir şeyleri iyi yapmak istiyordum. Hem sınava çok verimli bir şekilde çalışmak istiyordum açıkçası. Hem de YouTube'a kanal açmak için kanal açmış olmak istemiyordum. Yeni yeni içerikler üretmek istiyordum size. Farklı farklı şeyler yapmak istiyordum. Ancak birinden birini seçmek durumunda kaldım. Dediğim gibi bir 7 ay falan verdik mi ara? Herhalde vermişizdir ya da bir 5 ay kadar falan ara verdik sanıyorum ki. Ve bu süreçte KPSS çalıştım arkadaşlar. Yani burada olmadığım dönemde aslında yine buradaydım. YouTube'da hocalarımı dinliyordum, notlarımı alıyordum ve KPSS'ye hazırlanıyordum. Sınav oldu bitti. Hatta 2 ay falan geçti üzerinden ama ben yine de geç geldim buraya. Çünkü sonrasında bir göremediğim ailemin yanına gittim. Yani biliyorsunuz pandemi süreci, onun haricinde tabii ders çalıştığım için ben yazın yasaklar kalktıktan sonra bile gitmedim ailemin yanına. Ve sınavdan sonra kafamı boşaltmak için hem böyle tatil hem böyle bir ödül ailemin yanına gittim. Bir aydan fazla kaldım. Sonrasında da gelince ev temizliği falan filan anlarsınız işte. Gel gelelim bugünü kadar buluşamadık. Artık buradayım. Sık sık burada olacağım. 2 güne bir, 3 güne bir videolar yüklemeyi planlıyorum. Çünkü aslında birçok iş başvurusu yaptım. O başvurulardan bir telefon gelene kadar tam anlamıyla kendimi YouTube'a, yani sizlere vermek istiyorum. Şimdi başlıktan da anlamış olacağınız gibi birçok arkadaşım bana KPSS sürecimi sordu. Halen böyle telefon alıyorum. Çünkü bu sene sınava girecek olan arkadaşlarım benden tavsiye bekliyorlar. Onlar için böyle çok kısacık bir KPSS özeti geçeceğim. Lütfen sıkılmayın arkadaşlar. Dediğim gibi hem böyle sohbet edelim, gerçekten özleştik. Hem de En azından bu size faydalı bir bilgi olacaktır diye düşünüyorum. Yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü ben de sınava çalışmaya başlamadan önce birçok YouTube kanalını ziyarette bulundum. Yani hangi hocaları dinliyorlar, hangi hocalardan memnunlar, ne yapmalıyım, ne şekilde ilerlemeliyim vesaire diye. Dolayısıyla bunu bilen bir insan olarak açıklama yapmak istiyorum. Peki KPSS sürecim nasıldı? KPSS sürecim tam anlamıyla benim istediğim şekilde ilerledi. Çünkü biliyorsunuz pandemiden sonra sınav bir süre ertelendi ve benim de eksiklerimi tamamlamam için aslında gün doğdu. Ailemin yanına gidemedim, benim yanıma kimse gelemedi. Evde hep yalnızım ve tamamen kendimi derslere verebildim. Ancak ders çalışma stratejim benim şu şekildeydi arkadaşlar. Ben hiç konu anlatım kitabı almadım. Yani setler, özet kitaplar vesaire sınava çalışan arkadaşlarım varsa bilirler. Kesinlikle bu tarz bir kaynak edinmedim. Sadece soru bankası setleri aldım. 2 tane falan soru bankası seti aldım. Bunun haricinde genel derslerin olduğu bir soru bankası kitabım vardı. Bunlar bana yetti. Çünkü özellikle Türkçe ve matematikte geçmiş KPSS, ALES, DGS sorularını çözmeyi tercih ettim. Çünkü ÖSYM'nin soru mantığında ilerlemeye çalıştım. Bunun haricinde zaten tarih, coğrafya, vatandaşlık kalıyordu. Tarihi ve coğrafyayı YouTube'da hocalarımdan, şimdi birazdan onların da isimlerini söyleyeceğim. Dinlediklerimi tamamen not aldım. Yani her ders için bir ajanda yaptım. Hocaların söylediği hemen her şeyi, önemli buldukları her şeyi not ettim ve kendi kitabımı oluşturdum aslında tabiri caizse. Vatandaşlıkta da çok çabuk unuttuğum için, birazcık da sanıyorum ki ön yargılı olduğum için son bir aya bıraktım ben. Yani son bir ayda vatandaşlıkta neye baktıysam o. <laughs> Yani özet video, normal video bu kadar. Yani zaten çok da iyi yapamadım sınavda. O yüzden vatandaşlıkla ilgili söyleyeceğim hiçbir şeyi dikkate almanızı tavsiye etmem. Ama tarihte Mehmet Celal Özyıldız, lütfen arkadaşlar, tarihi iliklerinize kadar hissedeceğiniz, tüyleriniz diken diken olarak izleyeceğiniz ve not alacağınız. Hatta bazen ben gerçekten böyle kendimi tutamayıp böyle deyip ağladığımı biliyorum. Ya garip geliyor değil mi? Belki duygusal bir modda olduğum için falandır ama bence bir şans verin. Belki siz de ağlarsınız. <laughs> Tabii ki konumuz bu değil ama gerçekten tarihin mantığını ve hissiyatını anlayabileceğiniz bir hoca kendisi. Ben tavsiye ediyorum. Bakın bir, beğenmezseniz başka bir hocaya geçersiniz. Çünkü diğer kaliteli hocalarımız da muhakkak ki varlar.
Bunun haricinde coğrafyada kesinlikle Engin Eraydın. Arkadaşlar kendisi gerçekten böyle tam ÖSYM mantığında konuları anlatıyor. Yani detaya girmeden aslında adını bile duymadığınız madenleri size anlatmak yerine ÖSYM'nin mantığında daha genel, daha onun sorabileceği tarzda konular anlatıyor. Ve ben coğrafyada sadece bir yanlış yaptım bu sınavda. Bu da gerçekten Engin hocamın soru çözüm videolarında yer verdiği bir soruydu. Maalesef ki o an herhalde dikkatim dağıldı ya da bilemiyorum yani basiretim bağlandı herhalde. Sadece o soruyu yanlış yaptım. Yoksa hayatımda ilk defa coğrafyadan full çekecektim. Bu arada coğrafyayı çalışırken lütfen dilsiz haritalar kullanın arkadaşlar. Yani hiçbir şeyin yazılı olmadığı, sadece genel hatlarımızın çizili olduğu haritaları kullanın. Bu haritalara madenleri, toprak varlığını, ovaları, platoları ayrı ayrı yazarsanız eğer inanılmaz derecede kaliteli oluyor. Yani sınavda sizin karşınıza harita geldiği zaman ne nerede zaten biliyorsunuz. Ben masif arazilerden tutun sınır kapılarına kadar, toprak varlığından işte ovalar, platolar, dağlar, akarsular, her şeyi teker teker dilsiz haritalara çizdim ve gerçekten dediğim gibi sınava girdiğimde aslında haritada nerede ne var gayet iyi biliyordum. Bunu da bu şekilde çalışmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Zaten Türkçe'ye, matematiğe girmeyeceğim. <laughs> Girmeyeceğim. Çünkü Türkçe çok kötüydü. Ki ben normal şartlarda Türkçe'de gerçekten 23 netin altına düşmeyen bir kişiyim. <laughs> Bir şahsiyetim. Fakat gerçekten 4 boşla zaten sınavdan ayrıldım ve yaptığım sorulardan da çok emin olarak yapmadım. İnanılmaz beynimi zorlayan bir soruş tarzı vardı ÖSYM'nin bu sene. Bilmiyorum, bana garezi var zaten. Mutlaka birinden birini böyle zorluyor. Bu arada niye böyle konuşuyorum acaba? Biraz şöyle dik oturayım. <laughs> Ve Türkçe'de çok oyalandığım için gerçekten matematiğe gerekli vakti ayıramadığımı biliyorum. Dolayısıyla bu sene kültür kısmı beni yüceltirken yetenek kısmı maalesef ki yerin dibine batırdı. Peki kaç aldım? Şimdi milyonlarca yürek tek soru diyormuşum. Ne milyonlarca yürek? Şurada izlese izlese <laughs> kaç kişi izleyecek acaba bu videoyu? Neyse. Arkadaşlar KPSS'de benim hedefim üsttü. Yani en kötü 82 ve üzerini istiyordum. Ben ziraat mühendisiyim zaten biliyorsunuzdur. Yani alımların farkında mısınız bilmiyorum ama yani bir sene 78'e kadar düşüyor, bir sene 76'ya kadar düşüyor. Ancak ben 82 üzeri alıp alım olmadığı takdirde başka bölümlere, yani düz memurluk vesaire buralara da başvuru yapmak istiyordum ve bu yüzden de hedefimi birazcık yüksek tutmuştum ama maalesef 80'i göremedim.
Kaç aldığımı söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim yani. <laughs> İnşallah atanır gidelim de o zaman söylerim bir cesaretle. Ne kadar çok konuşuyorsun? Müsaade eder misin? Bir şey anlatıyorum. Kendisi kaju. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama yani ne geliyor birlikte konuşuyoruz. O orada, ben burada. İşte hangimizi dinlemek isterseniz artık. Neyse, konu dağılmasın. Kaç puan aldığımı söylemeyeceğim. Süreçten gerçekten anlarsınız ama sınırda bir puan. Kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Ama beklediğimden kötü. Dolayısıyla duruma göre bakacağız. Alım sayısına göre bu sene kaç kişi alırlar ya da biliyorsunuz sınav 2 sene geçerli B grubu olduğu için. 2 senede kaç kişi alırlar bilmiyorum ama umuyorum ki buradan sizlere atandığımın müjdesini de vermek isterim. Allah dileyen isteyen herkese bunu yaşamayı nasip etsin. Bundan sonra neler olacak, neler yapacağım, nasıl, yani ne yapmayı düşünüyorum kısaca ondan da bahsedeyim. Bir sürü iş başvurusu yaptım. Bu iş başvurularıyla ilgili de daha sonra sizlerle konuşalım lütfen. Hem deneyimlerinizi almak istiyorum hem de kendi adıma daha çok cesaretlenmek istiyorum. Telefon bekliyorum. Yani uzun zamandır, uzun zamanda olmadı aslında ya. Bekliyorum, belki ararlar, inşallah ararlar. Aramadıkları sürece ben CV bırakmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten artık çalışmak istiyorum. Son iş yerimden ayrıldığımdan beri üzerinden 2 sene geçti. Artık evde oturmak istemiyorum. Ama zaten evde olduğum dönemde de boş oturmayacağım. Sizlere güzel videolar çekmeye çalışacağım inşallah. Güzel bir hasret giderme videosu oldu diye düşünüyorum. Bazı konular havada kalmış olabilir. Sıkmamak adına çok uzatmadım. Sadece böyle kısa bir özet geçtim. Nerelerdeydim, ne yaptım, ne ettim. Hani bunların cevabını verebilmek açısından ama konuları daha da aç dediğiniz, örneğin KPSS konusu birçoğunuzun dikkatini çekecektir. Başlığı görüp videoya geleceksiniz belki de. Detay isterseniz tabii ki anlatabilirim ama dediğim gibi bu bir özet videoydu. Bir yeniden kaynaşma, yeniden bir hasret giderme videosuydu. Dolayısıyla çok uzatmadım arkadaşlar. Sohbetimi sevdiyseniz, beni sevdiyseniz, kanalımı sevdiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hatta videomu sonuna kadar izlediyseniz şöyle bir yorumlarınızı, eleştirilerinizi bırakın. Ben de bakayım neyi doğru yapmışım, neyi yanlış yapmışım, düzeltmem gereken noktaları göreyim. Hatta bir de gönderi bildirimlerinizi açarsanız 2 güne bir bir araya bile gelebiliriz diye düşünüyorum. Neyse, beni anladığınızı biliyorum. Görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki videoda tez zamanda burada olalım. Buluşalım. Görüşürüz.